Merhabalar, şu an Ağzıpek köyündeyiz. Ardahan merkeze bağlı bir köy. Yaklaşık Ardahan'a beş kilometre uzaklıkta bir köy. Neden buradayız? Herkesin gördüğü ama kimsenin fark etmediği bir manzara ile karşılaşacağız biraz sonra.
Yağmur yağar taş üstüne, ince kalem kaş üstüne. Selam gelir baş üstüne, vay deli deli, kuş deli deli, Mevlam kulu sevdim seni, vay deli deli, kuş deli deli, vay. Vay deli deli, kuş deli deli, Mevlam kulu sevdim seni, vay deli deli, kuş deli deli, vay. Yağmur yağar oradan buradan üstümü.
Evet, herkesin gördüğü ama kimsenin fark etmediği manzara burada leylek yuvaları. Bu köyde yaklaşık otuz kırk tane leylek yuvası var. Çok yakın köylerde, buraya çok yakın köyler de var, komşu köyler de var. Ancak leylekler oraya, o köylere yuva yapmayı değil de şu an bulunduğumuz Ağzıpek köyüne yuva yapmayı tercih ediyorlar. Bunun sebebi nedir? Bilimsel bir açıklaması var mıdır? Bilemiyoruz. Ee, bildiğimiz tek şey leyleklerin e, hava termallerinin e, oluşmaması, hava termallerinin olmadığı yerlere yuva yapması. Bundan dolayı mı kaynaklanıyor yoksa e, yakında Kura Nehri var, sulak bir alan. E, bundan dolayı mıdır e, yuvaların, bütün yuvaların, Ardahan'daki bütün yuvaların burada birleşmesi? Bunu bilemiyoruz. Ee, biraz sonra belki köylülerle konuşuruz. Onlar net bir bilgi verebilir. İki leylek yuvası burada. Ee, köy bayağı büyük bir köy.
Bütün gördüğümüz alanda leylek yuvaları var. Onları da belki sırasıyla teker teker gösterme şansımız olur. Şu an leylekler yuvalarında muhtemelen yavrularıyla beraber. Çok ilginç bir manzara, çok ilginç bir yer. Merak ediyoruz. Ee, acaba köylüler mi direklerin üzerine leylek yuvalarını yapıyor yoksa e, kendileri mi e, yapıyor? Doğal bir süreç mi? E, bu arada yine bir bu köyde yaşayan bir arkadaşımızla karşılaştık. İsminiz Ali'ydi sanırım.
Ali. Ali Arıcı.
Ee, Ali Bey, sizin fikriniz var mıdır bu leyleklerle alakalı?
Yani evim burada olduğundan dolayı iki gün oldu. Burada böyle kendi çabalarıyla, kendi ağaçların getirmesiyle iki gündür böyle çabalıyorlar. Anne e, erkek dişi olarak böyle bir yuva yapmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Genel olarak e, bizim köyde çevre köylere göre daha çok var. Yani böyle her köyde mesela bir tane var. Bizim köyde on beş yirmi tane yuva var.
Şurada çok yakın bir köy var, komşu köyünüz.
Yani orada bir tane bir yuva var.
Bir yuva var.
Aynen.
Yani leyleklerin çok böyle yoğun bir şekilde tercih etmiş olduğu bir köy değil.
Yani evet.
Sanırım ileride de bir köy var.
En çok e, Ardahan genelinde bizim köyde var ama neden kaynaklıdır bu? Neden bizim köyde daha çok tercih ediyorlar?
Hı hı.
Artık insanından dolayı mı yoksa havasından dolayı mıdır nedir? E, bizim köyde tercih ediliyor. Biz de seviyoruz yani genel olarak leyleklerin köyde olmasını.
Biraz
Böyle daha iyi bir muhteşem görüntü katıyor köye. Turizm açısından böyle yani incelense böyle görükse Türkiye genel daha güzel bir görsel olur köyümüzü katkısından, insanların gelip görme katkısından. Yani neden bu köyde bu kadar leylek var da diğer köylerde yok? Bunu araştırılması lazım.
evet.
Yani bakılması lazım. Ama kimse ilgilenmediğinden, kimsenin de görmediğinden sosyal medyada e, atılsa, bakılsa mesela sosyal medyada bunlar böyle e, yayılsa tercih edilir. Yani buraya gelip inceleme de yapılır. Milletin alıp bakar mesela ama yok yani.
Ya mutlaka tabii ki bilimsel bir açıklaması vardır bunun ama bir de leylek e, edindiğim bilgilere göre biraz şeyi de seviyormuş. Tabii evet, sulak alana meyli var.
Evet. Bizim e, köyün içinden e, su geçiyor zaten. Suda balıklar oluyor yazın.
Evet.
Onlardan dolayı beslenmeleri ondan da oluyor. Yani sudan dolayı e, su içmeleri böyle artık ondan mı kaynaklı dereden yoksa köyün yani dediğimiz gibi daha çok tercih ediliyor ama artık neden olduğu da belli değil.
Ama bir de araştırılması gerekiyor.
Araştırılması lazım.
Bir de leyleklerin mistik olarak da seçmiş olduğu yerler var. O yerin temiz olması gerekiyor.
Evet.
O yerin e, biraz daha e, bir takım koşullara uygun olması gerekiyor ahlaken.
Aynen. Evet.
Herhalde mistik bir açıklaması bu. Bilimsel bir açıklaması farklı ama e, arazi olarak da e, farklı bir yerde tabii ki Tuna Nehri'nden dolayı.
Yani yani ova olduğu için, su olduğu için Ondan kaynaklı da olabilir. Ee, yani genel olarak bizim köyde çok var, evet. Diğer köylere göre bizim köyde çok var. Yani hemen hemen Ardahan ilinin en çok köyünde, Azıpek köyünde daha çok var. Çünkü bazı köylerde bu kadar leylek yok. Bizim köyde daha çok. Ama neden tercih? Biz de seviyoruz. Biz de muhteşem görüntü olarak da güzel oluyor köyümüze.
Evet.
Katkı sağlıyor. Yani demek istediğim bu kadar.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun bilgiler için.
Ne demek? Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Bu nedendir? O hayvan bilim e, üniversite hocaları falan ancak onlar bilir yani biz tam bilemeyiz.
Muhtemelen bilimsel bir açıklaması vardır, evet. Ee, iki tane leylek yuvası tekrar var. Misbah e, Öztürk amcamızın e, tam kapısının önünde.
Öz. Tam kapının önünde.
Evet.
Evet.
Ee, dikkatimizi çekti. Size de sormuş olalım e, Misbah Bey.
Evet.
Bu leylek çoğunluğu nedir sizin köyünüzde?
Vallahi ekseri bizim köyümüzde var.
Evet.
Hiçbir köyde yok.
Evet.
Çoğunluk bizim köyde bak. Turnaya varana kadar, Ördeğe varana kadar şu anda bizim ülkede, şu köyümüzün çevresinde.
Hı hı. Çevre...
Ha, şimdi bu Sugöze köyü var, orada çermik var. Ekseri ördek oraya gelir. Bu leylekler oraya gelir. Ha niye gelir? Orası sıcak olduğundan geliyor. Çermesi ayarı var ya, ondan geliyorlar. Ha.
Yani şöyle dikkatimizi çekti. Çok yakın köyler var ama o köylerde bu kadar çok leylek yuvası ve leylekler yok.
Bizde yani yuva taratan kimse olmadığı için yavrular hep buraya gelir.
Hmm.
Bizde kimse kolay kolay bak mesela şu direği söküyorlar, ben söktürmedim. Yuva var diye.
Evet.
Karşı direği yıktı rüzgar, bak onun hemen o demir direği var ya, leylek yuvası karşısında da aynen yuva var idi.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Onu rüzgar yıktı. Ha bu sefer demir direk koydular oraya. Karşı tarafa bu sefer hayvan kendi geldi oraya yuva yaptı.
Peki bunun sebebi e, köyün sıcaklığından kaynaklı olduğunu mu düşünüyor söylüyorsunuz?
Sıcaklığından.
Sıcak olduğundan dolayı.
He.
Evet.
Şimdi bu çevre köylere göre bu ova köyü sıcak.
Sıcak. Şimdi tabii e, bu leylek yuvalarının çok olmasının yanı sıra burada yaşamını sağlaması da çok önemli. Siz e, burada sanırsam e, yuvaları da çok iyi koruyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E, aynı zamanda yetkililer de tabii ki e, direklere falan dokunmuyor.
Bizim bizim uçan uçan direği var ya, leleğin yuvası uçtuğu anda yetkili servis kim ise biz oraya haber veririz.
Evet.
Onlar gereken işlemi gelir burada yapar çıkar gider.
Hı hı. İşte bu da köylülerimizin e, duyarlılığından dolayı e, yaşamı ve yaşamın parçası olan tüm canlıları e, koruma görevi edinmişler kendilerine.
He.
E, dolayısıyla bu da takdire şayan bir durum. E, ben çok teşekkür ediyorum bu bilgileri vermiş oldum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, yine bir leylek yuvasının önündeyiz. E, dediğimiz gibi burada birçok sayıda leylek yuvası var. Neredeyse her ön-, e, evin önünde e, bir tane leylek muhakkak var. E, toplamda bizim saydığımız yirmi beş otuz tane leylek var ama e, çarpı iki yapsak ya da işte mevcut yavrularıyla birlikte en az bu köyde yüz tane leylek olduğunu düşünüyoruz. E, burada yaşayan e, bir köy sakiniyle tekrar tanıştık, e, Bilgin Bey. Birçok e, burada yaşayan kişiye sorduk. E, Yani yakın köylerde bu kadar çok leylek yok. Yani çok yakın bir köy var hemen ileride. Orada leylek yok ama burada bu kadar çok leyleğin olmasının sebebi sizce nedir?
Bu arada hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Güzel bir konuya değindiniz gerçekten. Yani bizim köyde bu leylek sayısının artmasının nedenlerinden birisi bizim leylek sevgimizden geliyor yani.
Hmm.
Belki duymamışsınız. Bizim köyün adı Leylekli Köy'dür aslında.
Yani aslında olması gerekiyor ağzı pek ama e, belki Leylekli köy olarak da tanımlanabilir bir köy.
Evet. Yani biz kendimiz öyle söylüyoruz da siz de öyle şey yaparsanız daha iyi olur.
Evet.
E bizim
Şu an köy meydanındayız. E, arkamı dönüp baktığımda benim sayabildiğim bir, iki, üç, dört, beş, altı, e, benim görebildiğim altı tane leylek yuvası var. E, ileride var yedi tane, hemen yanında var sekiz tane. Şu an sadece köy meydanında sekiz tane leylek yuvası var. E, asıl soru şu, bu köyde kaç tane leylek yuvası var?
E, hocam güzel bir konu. Bakın şu kısa alanda bile kaç tane yuva saydınız yani.
Evet.
Burası da insanların en kalabalık olduğu yer yani köy meydanı. İnsanlar burada toplanıyor, köylülerimiz.
Hı hı.
Ona rağmen hayvanlar da yuvalarını yine bu kalabalık yerde seçmelerine rağmen yani siz düşünün ki tenha yerlerde ne kadar yuva olur yani.
Hı hı. Hı hı.
Kendi tespitlerime göre şu anda otuz tane var.
otuz tane, bunu çarpı iki, hatta çarpı dört.
Yuva mevcut. Yani yapılanlar hariç onları söylemiyorum.
Hı hı.
Evet. Böyle giderse bu sezon yani bu ilkbahar sezonu bitimiyle birlikte zannedersem elliyi falan bulur yani.
Hı hı.
Çünkü yuva elliyi bulur, evet.
Sadece yuva elliyi bulur. E, leylek sayısını söylemiyoruz zaten, evet.
Tabii yuva elliyi bulduğu zaman leylek sayısı da yüzü bulur yani muhtemelen.
Yüzü bulur.
Yavrularla birlikte de iki yüzü bulur herhalde son e, bahar mevsimiyle birlikte.
Evet, ediyoruz. Bize vakit ayırdınız, zaman ayırdınız.
Ya sizi asıl ben size teşekkür ederim ki.
E, leylekleri koruyup kollamanız açısından da ayrıca çok teşekkür etmek gerekiyor siz köylülere.
Aynen, sağ olun. Sağ olun.
E, yani hem renk açısından hem görüntü açısından belki doğa severlerin e, gelip görebileceği e, çok e, ilginç köylerden bir tanesi.
Hı hı.
E, buraya Leylekli Köy diyoruz artık. Belki böyle de tanımlayabiliriz.
Yani ben kendi köyümün küçük bir köy olmasına rağmen, hane sayının az olmasına rağmen, yüz ölçümünün az olmasına rağmen Türkiye genelinde yani eminim ki bu kadar leylek hiçbir köyde yoktur yani.
Hı hı.
Dedi ki zaten biz bu konuda çok duyarlıyız. Sizin de söylediğiniz iyi oldu. Leylek yuvalarına dokunmayacağız. Bu gördüğünüz yuva eski yuvadır yani. Yani kendilerine buradan teşekkür ediyorum köy adına, kendi namıma. Çok güzel bir iş yaptılar yani. Direkleri yenilediler. Hem o hizmet hem de bu leylek yuvalarına kalması çok güzel bir hizmet. Teşekkür ediyorum kendilerine.
Evet, elektrik santralleri değişmiş, direkleri değişmiş ama leylek yuvaları olduğu yerde kalmış. E, dolayısıyla yetkililer açısından da bu göstermiş olduğu duyarlılıktan dolayı e, kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda köylülere de çok teşekkür ediyoruz. Bu yaşamı korudukları için çok sağ olun.
Ben size teşekkür ediyorum. Sağ
Evet, şu an e, yeni yapılan bir leylek yuvasına e, tanıklık ediyoruz. E, muhtarımıza sorduğumuzda ve köylülere sorduğumuzda yaklaşık birkaç gündür bu yuvasını yapıyormuş. E, tam tamamlanmamış ama e, bir dahaki sefere tamamlanmış haline gelip gözlemleyeceğiz. Evet, şu an e, inanılmaz bir atmosferin içerisindeyiz. Belki burayı gelip gör, görmek isteyebilirsiniz. Çünkü leyleklerin bağırışlarıyla beraber şu an duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama biz e, çok e, harika bir doğa olayına tanıklık ediyoruz. Köyümüzün muhtarı da burada Salim Bey.
Evet.
E, Birçok köylüyle konuştuk. Leyleklerin burada yaşam alanını sağlamasına dair. E, siz de belki bize çok kısa bir bilgi verebilirsiniz bu anlamda.
Doğrudur. Yani şöyle, köyümüzde hemen hemen e, birçok direkte böyle leylek yuvaları var. E, Yani köyümüzde bayağı bir leylek var. E, TEDAŞ tarafından e, dikkat ederseniz direkler sökülmedi yani leylek yuvaları olduğu için e, köylü olarak da biz duyarlıyız yani bu konuda leyleklerimizi koruma amaçlı.
Hı hı. Hı hı.
E, bu konuda valiliğimiz, işte turizm müdürlüğümüz biraz destek verirse bize turizme açmak için e, bayağı bir leyleğimiz var ve leyleklerimizi koruyoruz. E,
Ya belki bu vesileyle e, İl Turizm Müdürü'nün de e, mutlaka dikkatini çeker bu durum. E, çünkü biz gelip geçerken bu köyde, çok yakın köylerde bu leyleklerin e, görüntüsüne tanık olmazken sadece sizin köyünüze ait bir görüntüyü gözlemlemiş olduk.
evet, evet. Yani bayağı leylek var, evet. E, hemen hemen her direkte leylek var.
Belki de her evin önünde var.
E, her evin önünde var.
Yani bizim sayabildiğimiz kadarıyla evet.
E, bu konuda TEDAŞ da sağ olsun e, direkleri sökmedi yani leylek yuvaları olduğu için.
Evet.
Onlar da öyle kaldılar. Köylü de duyarlı zaten bu konuda. Yani köylüler de istiyor böyle. Hemen hemen bakarsanız her direkte leylek var yani. İşte turizmi açarsak bu leylek konusunu daha iyi olur.
Evet.
Turistler gelir görür. Köyümüz için de iyi olur.
E, köydeki evet e, köydeki mevcut leylek sayısı çok fazla.
Sizler için de.
E, Turizm İl Müdürlüğü belki bu konuda e, çeşitli belgeseller, yayınlar e, ya da e, tanıtımlar yaparak belki e, bu kuş cennetini e, dünyaya, Ardahan'a, Türkiye'ye e, tanıtabilir.
Evet.
Dediğim gibi şu an çok inanılmaz güzel bir atmosferin içerisindeyiz. Leylek sesleriyle beraber.
Evet.
E, Aynı zamanda köylülerin duyarlılığı çok önemli.
Evet.
E, muhtarımız da burada. Ona ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Bu bilincin oluşmuş olması, bu yaşam alanının korun-, korunmuş olması çok önemli.
Evet.
Çok teşekkürler.
Evet.
Selam gelir baş üstüne, vay deli deli, kuş dili dili, Mevlam kulu sevdim seni, vay deli deli.